Merhabalar. Bugünkü videomda size on bir Eylül bin dokuz yüz seksen akşamüstü başlayıp on dört Eylül sabahı İstanbul'da biten bir Demirkazık denememizden söz edeceğim. E, dağcılık açısından çok başarılı bir deneme değildi. Zirveye varamadık. Demirkazık Dağı'na da ulaşamadık. Hatta Aladağları göremedik bile. Ama yine de anlatmaya değer bir hikayesi olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. on bir Eylül bin dokuz yüz seksen öğle saatleri, her zaman olduğu gibi ekip bizim evimizin salonunda toplanmış. Bütün eşyalar yayılmış etrafa, yiyecekler dağıtılmış, paylaşılmış. Beş kişilik ekibimizin burada üç kişisi gözüküyor. Karşıda İskender Erbil, sağ tarafta Cemil Bezen, eğilmiş olan kişiyi çıkaramıyorum kim olduğunu. Bir kişi de alması lazım. <laughs> Bu arada teknik malzemeye yoğunlaşırsak ne kadar çok sikke almışız. Sikke, karabin, o günlerde kullandığımız bir tane çekiç var. İki de ipimiz var. Ee, klasik rotadan değil herhalde, kuzey duvarına falan gidiyoruz. Tabii işin şakası, gidecek halimiz yok o zaman da orada ama. Ortada benim üçgen çadırım duruyor. Süt tozları almışız. Çok ilginç, bol miktarda. Bir zaman çok yediğimiz, sonra bin dokuz yüz seksen üçten sonra bir daha hiç elime sürmediğim pat püreler var. Ve oldukça çok miktarda cornflakes almışız. Bir de e, odanın arkasına baktığımız zaman pick-up dual, makaralı teyp Grundig ve televizyon Northman'di. Radyonun markasını çıkaramıyorum ne olduğunu. Akşam saat sekizdeki otobüse yetişmek üzere kalktık beş arkadaş. Harem'e gittik, İstanbul Harem'e. İnanılmaz bir gerginlik vardı havada. Yani hani böyle bıçakla kesilebilecek kadar katılaşmış bir gerginlik. Millet donmuş gibi sesini çıkarmadan televizyona bakıyordu gördüğümüz yerlerde. Harem'deki bir kafenin orada. Bindik otobüse. Yola çıktık. Ee, genelde genç yaşımız sayesinde herhalde çok güzel uyuyorduk yolda. Otobüs Ankara çok yakınındayken durdu. Bütün yol duruyor. İleride Ankara'nın ışıkları, bütün ışıkların yandığını görüyoruz. Şoför indi. Birazdan geldi. Elini iki tarafa koydu. Darbe oluyor dedi. Ee, o sırada ne ben, ne arkadaşlarım, ne otobüsteki hiç kimsenin şaşırdığını zannetmiyorum. Ülke çok uzun zamandır gerginlik ve darbe beklentisi içindeydi. Yola devam etmek zorundayız. Niğde'ye kadar gittik. Sabah oldu. Ee, ilk gün sokağa çıkma yasağı var. Biz ise Niğde'nin o merkezi, o merkezinde bir yerde sokakta kaldık. Bu resim sokaktaki halimizi gösteriyor.
on iki Eylül bin dokuz yüz seksen Cuma günü, gene Cumhuriyet tarihimizin en karanlık dönemlerinden birine girdiğimiz o günde kaldırımın üzerindeyiz Niğde merkezde. Sıkıldık. Ee, gidecek bir yerimiz de yok. Aklımıza çok parlak bir fikir geldi. Dedik buraya kadar gelmişiz, masraf etmişiz, onca yiyecek var yanımızda, her şey var. E biz daha gidelim. Ama tabii çok da şey değiliz, e, akılsız değiliz. Dedik gidelim bari Sıkıyönetim Komutanı'ndan bir izin alalım. Hasan Bostancı'yı, İskender Erbil'i gönderdik. O sırada valilikte e, göreve başlamış olan sıkı, Sıkıyönetim Komutanı'na. İskender'in anlattığı ilginçti. Gittiği büyük bir e, odaya alınıyor. İşte biz dağcıyız, dağa çıkmak istiyoruz diyorlar. E, aynı odada valinin de böyle bir e, umutsuz şekilde beklediğini söylemişti o, o anlatırken. E, komutanın yanında çıkarıyorlar fazla bekletmeden. Bizimkiler diyor ki işte biz dağa gitmek istiyoruz. Ha bize bir izin kağıdı verin de e, hani daha da jandarma falan gelirse şey yaparız, e, gösteririz. Komutan gülüyor. Çocuklar diyor şu anda operasyonlar başladı. E, jandarma gelirse önce sizi vurur sonra izin kağıdınıza bakar. Siz evinize gidin. Bir ay sonra gelin birlikte çıkalım diyor. Komutanından aldığımız bu uyarı üzerine bize ne yapalım dedik. Hemen merkezdeki hiçbir yıldızı olmayan çok küçük köylü otel diyeceğimiz otele girdik. Otelin girişinde bir televizyon vardı. Oldukça yüksek bir noktada konmuş. Ve şunu seyrettik.
Aziz yurttaşlarım, bir defa daha belirtiyorum ki, silahlı kuvvetler, aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu.
O zamanlar İstanbul otobüsleri Niğde'den sadece öğleden sonra üçte kalkıyorlardı. on üç Eylül'de biletlerimizi aldık. Niğde merkez son derece sakindi. Gidip Niğde Kalesi'ne biraz turistik gezi yaptık. Biraz kale duvarına tırmanış denemelerimiz oldu. Vakti gelince de binip İstanbul'a döndük. Gerçi komutan bir ay sonra gelin tırmanın demişti ama biz Kasım ayı başında Demirkazık zirvemizi yaptık. İlave olarak da dostum Feza Kerestecioğlu ile sanırım Sematepe'nin batı rotasının bilinen ilk çıkışını yaptık. Şimdi böyle anlatırken o günleri yaşamayanlara çok önemli kahramanlıklar yapmışız gibi gelebilir. Öyle değil mi? Ülke kan gölüne dönmüşken bizler bir de dağlara gidiyorduk. Aslında pek değil. Asıl kahramanlıklar bambaşka yerlerde inanılmaz kıyımlara uğrayan yaşıtlarımız tarafından yapılıyordu. O günlerde şehirler dağlara göre bir genç için çok daha tehlikeli yerlerdi. Bu nedenle yaptığımızın kahramanlıkla bir ilgisi yoktu. Bir başka Tozlu Raflardan videosunda buluşup geçmiş günlere dönmek üzere şimdilik hoşça kalın.